Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi airdrop kanalına hoş geldiniz. Kanalın isminde belli olduğu gibi airdrop efsanesi. Bazı ya kazdığımız airdroplar efsane olabilir. Bazıları da gerçekçi olabilir. Bazıları şam olabilir. Bazıları milyonlar yapabilir. Aynı bu Pepe Coin gibi, Jerry Coin gibi, Meme Coin'leri gibi. Adı üstüne airdrop efsanesi, fazla kapılmamak lazım. Fazla hayal kurmamak lazım. Şimdi size kısa bir bilgi vermek istiyorum notcoin ile ilgili, fazla lafı dolandırmadan. Arkadaşlar şimdi uzun zamandır kastığımız bu notcoin'lerle ilgili bir bilgi elime ulaşmış durumdadır. Bu notcoin'ler yarın yanında en geç 2 hafta sonra bir listelenme haberi gelebilir Bybit borsası üzerinden. Bybit borsasına üye olmayan arkadaşlarımız için ise aşağıda referans kodunu bırakacağım. Bundan sonra ayrıca de bizim Telegram grubumuz var. Daha açıklayıcı bilgiler oradan paylaşıyoruz. Sizinle paylaşıyoruz. Birbirimize öneriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bu YouTube kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız için de söylüyorum. Bazı bilgileri herkesten böyle çabuk öğrenmek için, çabuk işlem yapmak için YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açınız. Daha çabuk işlem yapabilmeniz için. Şimdi bu kazdığımız notcoin'leri inşallah yani uzun zamandır uğraşıyoruz, yani tıklıyoruz. Umarım güzel bir kazanç elde ederiz. Yani uzun vade mi kısa vade mi düşünürsek, yani kısa vade sanki bana daha mühim gelir ama yine hepinizin kendi seçimi, kendi kararıdır. Ama mesela uzun vadede düşündüğümüz zaman da böyle bir şey de mesela o kadar uğraştığım zaman aldığım kar tatmin etmediği zaman uzun vade bırakabilirim. Ama kazancım beni kısa vadede tatmin ediyorsa kısa vade içinde de satabilirim. Yani hemen listelendiği zaman hemen de satabilirim. Şimdi arkadaşlar bazılarınız çok güzel bir soru sordu. Şimdi bu notcoin'leri Telegram cüzdanı üzerinden mi Bybit borsasına ya da OKEx borsasına aktaracak mıyız, yoksa direkt claim tuşu aktif olduğu zaman direkt Bybit ya da OKEx borsasına mı göndereceğiz? Arkadaş şu an bunun için herhangi bir bilgi yok elimde ama en kısa zamanda da elime ulaşacağını düşünüyorum. Yani araştırarak tabii ki de bunu elime geçireceğim. Eğer ben bu bilgiye sahip olduğum zaman da siz değerli arkadaşlara yani kesinlikle yani bilgi vereceğim. Bilgi paylaşmaktır. Bilgi paylaştıkça güzelleşir. Yani şu anlık bu kadar. Notcoin ile ilgili de Güzel bir gelişme olduğu zaman diğer kazdığımız coinlerde de inşallah güzel bir şey gelir, güven gelir. Çünkü Notcoin şu an bunların başıdır yani. O da hemen kısacası diğer kastığımız coinleri de böyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer bu coinlerde de kazım yapan arkadaşlar varsa bana ulaşıp referans kodunu gönderebilirim. Yanında yorumlar kısmına da bırakabilirim. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu Tom Coin, Tasvat, Catizen, Hamster Coin. Ondan sonra iki tane yine vardı. Notcoin'de gördüğünüz gibi arkadaşlar yani flama bırakmış. Yani güzel bir habercisi de olabilir. Ondan sonra Dotcoin. Yani bu da güzel bir şey. Ondan sonra arkadaşlarım Meme Fin, şu an bunu da kasıyorum. Yani eğer mesela isteyen arkadaşlar varsa yani yardımcı olabilirim arkadaşlar. Şimdiden bende bu kadar. Bol kazançlar, bol şanslar. Umarım Notcoin güzel bir kazanç sağlar. Teşekkürler.